Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elmalı tart tarifini yapacağım. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi elmalı tart yapmaya geçiyoruz. E, malzemelerimizi sayıyorum. E, iç harcımız için dört tane elma, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın. Hamurumuz için yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım su bardağı toz şekerimiz, yarım paket kabartma tozumuz ve iki su bardağı unumuz var. Şimdi iç harcımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi öncelikle dört adet elmamızı, ondan sonra iki yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir tatlı kaşığı tarçınımızı tavamıza alacağız. Elmalarımızı rendeleyeceğiz. Ondan sonra ocakta biraz kavuracağız suyunu çekene kadar. Ondan sonra hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Evet, şimdi dört tane elmamı rendeledim. Ee, içerisine iki yemek kaşığı toz şekerimle bir tatlı kaşığı tarçınımı atıyorum. Ve şimdi aygazda kavurmaya gidiyoruz. Evet, elmalarım suyunu çekmeye başladı. Şu an oldu. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Hamurumuza başlıyoruz. Evet, şimdi hamurumuza başlıyoruz. Hamurumuz için öncelikle bir yumurtamız var. Bir yumurtamızı koyuyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağımızı koyuyoruz. Yarım su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi karıştıracağız. Evet, karıştırdım. Şimdi yarım paket kabartma tozumu üzerine ilave ediyorum. Daha sonra iki su bardağı unum var ama e, yavaş yavaş kontrollü bir şekilde atacağız içine. Şöyle yapalım. Evet, karıştıralım. Ve şimdi kalan unumuzu boşaltacağız içerisine. Evet, şimdi kalan unumu boşaltıyorum. Tekrar karıştıracağım.
Hamurum toparlandı bu şekilde. Ee, üzerini şimdi streç filmle kapatacağım ve hamurumu bir on beş dakika dinlendireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağız. Evet, hamurum dinlendi. Açıyorum. Şimdi hamurumuzdan portakal büyüklüğünde bir parça alıp ayırıyoruz. Diğer kısmını açmaya başlayacağız. Evet, ayırdığım parça bu kadar. Ve diğer kalan hamurumu bu şekilde iki tane pişirme kağıdının arasına koyup açacağım. Öncelikle şöyle bastırmaya başlıyorum. Ve merdanemle açmaya başlayacağım şimdi. Hamurumuzu bu şekilde açtık. E, yuvarlak borcam kullanacağız. E, şu şekilde koyacağız. Tam borcamın boyutunda e, açtık. E, borcamımızı tereyağlıyoruz. Şimdi bu hamurumuzu borcamın içerisine koyacağız. Evet, hamurumuzu bu şekilde borcamımıza yaydık. Şimdi üzerine yapmış olduğumuz elmalı sosu koyacağız. Evet, şimdi bunu bu şekilde yayacağız. Evet, elmalı sosumuzu bu şekilde yaydık. Şimdi kalan hamurumuzdan üstüne şeritler yapacağız. Evet, kalan hamurumuzu da aynı şekilde açacağız ve bunu şeritler olarak kesip üzerine koyacağız. Evet, açmaya başlıyoruz. Evet, bu hamurumu da açtım. Şimdi şeritler halinde keseceğim ve üzerine süsleyeceğim. Evet, şeritler halinde hepsini bu şekilde kestim. Şimdi üzerine süslemeye başlıyorum. Kısmını bu şekilde yaptık. Şu an üst kısmını da aynı şekilde yapacağız. Evet, tartımızı bu şekilde yaptım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına atıyorum ve pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Şimdi üzerine pudra şekeri ilave edeceğim. Sonra sunuma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, pudra şekerini de döktükten sonra enfes görünüyor. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Herkese afiyet olsun.